Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Geometry Dash'a e, Play Store'dan para vermeden nasıl Google'dan bedava indireceğinizi anlatacağım. Ama telefonunuz iPhone'sa bunu denemeyin. Çünkü iPhone A P K'ya uygun değil. Buraya geliyoruz. Sonra buraya Geometry Dash A P K. Sonra Geometry Dash Mod A P K mega hileli istiyorsanız mega hileli. Hmm, sonra burada Geometry Dash Mod A P K yazıyor. Sonra geliyorsunuz buraya. Oyuna devam diyor. Sonra hmm, yine aşağı iniyorsunuz. Bak yedek linklere e, tıklamayı onlara tıklarsanız sayfanıza B. En üstteki Geometry Dash ve yazan şeye tıklayın. Ee, burada birazcık şey reklam var. Yine mesaj. A P K indir deyin. Hmm, sonra burada iptal deyin. Ee, niye olmadı? Dur herhalde. Ya. Neyse buraya anlattım. Aynen devam. Orada iptal demiyorduk ya. Heh. A P K indir. Sonra burada orada şey çıkarsa şu tuşa bassın. Şu tuşa. Sonra orada hani şey indirme sayfası şey yükleniyor ya. Onu tıklamayın hiç. Sizi böyle bir yere atacak. Buna basın. Şu alttaki şey tamam. Sonra buna basıyorsunuz. Dosya zararlı olabilir. G dash yazacak. G dash yazmıyorsa bu şey. G dash yazmıyorsa bu başkadır. Benim Geometry Dash'ım var. yüz altmış nokta seksen yedi M B. Yani telefonunuz çok kasıyorsa indirmenizi şey yapmam. Ben de zaten olduğu için iptal etti. Hiçbir şeye dokunmadım. Ee, neyse bu şekilde Geometry Dash indirebilirsiniz. G dash yirmi iki on dört üç yazacak. Farklı bir şey de yazabilir. G dash yazsın yeter.